Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El hadisü sani aşara. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Hadisun hasenun ravahu Tirmiziyyü. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. 12. hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hüreyre radıyallahu teala an Efendimiz'den rivayetle buyuruyorlar ki min husni İslamil mer'i, kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Ne o? Terkuhu, terk etmesi, ma la ya'nihi, boş işleri. Boş işleri terk etmesi kişinin dininin güzelliğindendir. Hadisun hasenun ravahu Tirmiziyyü. Bu hadis-i şerif hasendir demiş İmam-ı Tirmizi rahimehullah teala bu hadis-i şerifi rivayet eylemiş efendim bizlere. Demek ki bir kimsenin İslam'ının güzel olabilmesi için işe yaramayan, kendisine lazım olmayan işleri, boş işleri terk etmesi lazımdır. Peygamber Efendimizin başka telkinlerinde de bu vardır. Kendisine gelen kavim ve kabile reisleri diyorlar ki ya Resulallah, kavmimiz bize itaat ediyor. Onlara neyi emretmemizi tavsiye buyurursunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Kavminize söyleyin, selamı yaysınlar. Ve kendilerine fayda getirmeyecek sözü terk etsinler. Ulema, sahabe efendilerimizden bu yana ittifak etmişler. Kişiye fayda getirecek söz nedir? Faydasız söz nedir? Faydalı söz söyleyenler İslam'ının güzelliğinden söylemiş oluyorlar. Faydasız söyleyenler İslam'ının güzel olmayışında faydasız söz konuşuyorlar. Faydalı söz birinci olarak el emri bil maruf ve nehyanil münkerdir. Yani İslam'ın, aklın uygun gördüğünü, kabul ettiğini insanlara anlatmak, güzelce izah etmek. Emri bil maruf. İslam'ın, aklın, şeriatın, kalbin kabul etmediklerini de insanlardan nehyetmek, yasaklamak, yapmayın demek. Ve bir de Allahu Teala'yı zikretmek. Cenab-ı Hakk'ı işte Esma-ül Hüsna'sı var, çeşitli isimleri var Azze ve Celle'yi zikretmek, anmak da Kişiye fayda veren sözlerden sayılmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdular. Uhud muharebesinde bir delikanlı şehit oldu. Annesi hemen o şehidinin üzerine koştu ve kapandı. Evladım sana cennet mübarek olsun diye böyle bir yakarışla, nidayla efendim çocuğunu cennetle müjdelemiş oldu. Yalnız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ne biliyorsun onun cennetlik olduğunu? Belki de kendisine, dünyasına, ahiretine faydalı olmayan bir söz söylemiştir. Veyahut da kendisini fakir etmeyecek bir sadakayı vermekten çekinmiştir. Efendimiz bu iki hasleti sebep göstererek o kişinin efendim sizin umduğunuz gibi cennette olduğunu sanmayın. Çünkü o bunları yapıyordu. Dolayısıyla cenneti bunları yapan evvela bunların hesabını verir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'a Celle Celaluhu ve ahiret gününe inanan ya hayır konuşsun veyahut da sussun. Büyüklerimizin de güzel bir deyimi var. Söz gümüş ise sükût altındır. Onun için mümin mutlaka konuşmasını yerli yerince yapmalı. Konuştuğunda Cenab-ı Hakk'ın kendisini duyduğunu bilmeli. Cenab-ı Hak beni duyuyor, ona göre konuşacak. Seviyeli konuşacak, dikkatli konuşacak. Sustuğunda da Cenab-ı Hak benim sustuğumu görüyor diye itikad edecek. Büyükler böyle yapmışlar, büyük insan olmuşlar. Cenab-ı Hak bizlere de becerttirsin kardeşlerim. Büyüklerimizin yolunu tutarsak büyük kazananlardan oluruz. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. İki kadın vardı. Bunlar denizde yürüyorlardı. Demek keşif keramet sahibi Evliya Allah'tan iki hanımefendi. Denizde yürürlerken baktılar ki zatın biri havada yürüyor. Dediler ki ya bu mertebeye nasıl ulaştın? O birkaç haslet saydı. Dedi ki azıcık dünyalığa efendim tema ederim, yetinirim, fazlasını aramam.
Arzularıma gem vururum. Arzuladığım her şeyi yapmam. Birincisi dünyaya kıymet vermiyor. Azıcık dünyayla yetiniyor. Arzularına gem vuruyor ve dedi ki söz söylediğim zaman da az konuşurum. Allahu Teala'nın şeriatını, İslam'ı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini konuşurum. Onun dışında boş söz etmem. Dikkat ederim dedi. Sonra bu zat devamla dedi ki Mevla beni öyle bir mertebeye getirdi ki şimdi Cenab-ı Hak'tan bir dua etsem, bir şey istesem anında verir bana dedi. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh mübarek ağzına taş kormuş. Neden? Her soruya cevap vermemek için. Her zaman yerli yerince efendim ola ki nefis beni konuşturmak ister. Söz hakkım olduğunu efendim düşünürüm de bir cümle kurarım diye ağzına taş koymuş mübarek. Kendisine birisi konuşmak istediğinde, bir şey sorduğunda evvela düşünürüm diyor. Bu sözün dünyaya faydası var mı? Ahirete faydası var mı? Var. Eğer ikisine de faydası varsa konuşurum. Cevabını veririm. Değilse taşları ağzından çıkarmazmış mübarek. Allah'ım o mübarekler gibi bizlere de inşallah böyle dikkatli olmak nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında tirit yemeği yiyorlardı. Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyurdular ki tirit yemeğinden az kalmıştı. Birazdan buraya cennetlik birisi girecek buyurdular. Herkes heyecanla bekliyor. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh diyor ki o sıra kardeşim de benim peşimden ardım sıra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelecekti. Ben onun olacağını sanıyordum ve çok da mutlu oldum diyor. Bir de baktık ki içeriye Abdullah bin Selam radıyallahu anh Efendimiz girdiler ve tirit yemeğinin kalanını da yediler. Böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği birazdan cennetlik olacak biri, cennetlik birisi gelip bu yemeğin arta kalanını yiyecek buyurduğu zatın Abdullah bin Selam olduğunu anladık. Ve ona dedik ki ya Resulullah senin için böyle buyurdu. Bu mertebeye, bu aşamaya nasıl geldin? Nasıl böyle yüce bir zat oldun? İki haslet söyledi. Asla dedi müminlere karşı kalbimde haset, fesat, kin, nefret duyguları barındırmam. Birincisi bu. Ne kadar mühim. İkincisi de asla faydasız söz konuşmam dedi mübarek.
Bunları yapanlar, faydasız söz konuşanlar amellerini bazen de boşa götürüyorlar. Mesela diyelim gıybet edenler. Gıybet ettiği kimseye sevapları veriliyor. Yazık değil mi? La yagtab ba'dukum ba'za. Allah Celle Celaluhu birbirinizi gıybet etmeyin, çekiştirmeyin. Bir de kesin ilim sahibi olmadığın bir konu hakkında konuşmayacaksın. Zaten insanların arasını yapmak, düzeltmek, karı kocayı birleştirmek, efendim onlara sadaka yardım etmek için konuşmak veya ilim öğretmek için konuşmak, emri bil maruf yapmak için konuşmak dışındaki bütün konuşmaları ulema malayani saymış. Bu hadis-i şerife koymuş. Yani İslam'ını güzelleştirmek isteyen sözlerini dikkatli sarf edecek. Bu lisanın efendim her konuştuğunun ameli olduğunu bilecek. Her konuştuğum şey benim için bir ameldir. Kiramen katibin, melekleri var. Yef'alûne mâ tef'alûn. Yaptığınız her şeyi biliyorlar. Yani sizin yaptıklarınızı kaydediyorlar. Yaptıklarınız iyi ise sağ taraf yazıyor. Kötüyse sol taraftaki melek kaydediyor. Bunların hepsinin bir sorgu sual hesabı var ahirette. Ya Rabbi sen hesabımızı kolay eyle Allah. İnsan her an bilse ki Cenab-ı Hak benimle beraberdir. Bana bakıyor, beni görüyor, beni duyuyor. Hiç boş söz söylemez. İ'râzillâhi Teâlâ anil abdi iştigâluhu bimâ lâ yani veya bimâ lâ yani. Allah-u Teala'nın kulundan yüz çevirmesinin sebebi nedir? Kulun boş işlerle meşgul olmasıdır. Müslüman asla boş söz söylememelidir. Gıybet dedikodu yapmamalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka hadis-i şerifinde El müslimu men selimel müslimune min lisani ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların selamette olduğu kimsedir. Veya men selimel müslimun el müslimu men selimen nasu min lisani ve yedi. Bu da başka tarikle.
Müslüman insanların, bu daha umumi oldu, insanların elinden ve dilinden selamette olduğu kimsedir. Az önce ne geldi? Müminler selamette olur. Müslümanın elinden ve dilinden. Sonra has gitti, umum geldi. Genel manada. Müslüman olsun, münafık olsun, kafir olsun, kim olursa olsun bütün insanlar onun elinden ve dilinden selamete erdiği kimsedir. Kim? Müslüman. Eğer bizim dilimizden yanımızdaki Müslüman kardeşimiz emin değilse, selamette değilse bizim Müslümanlığımızda arıza var demektir. Bu arızayı gidermek lazım. Bunun için de vakitlerimizi boş konuşmak yerine, gıybet yerine, dedikodu yerine, birbirimizi çekiştirmek yerine Kitabullah'ı okumakla geçirmeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini okumakla geçirmeliyiz. İslam tarihini okumakla geçirmeliyiz vakitlerimizi. Evliyaullah'ın hayatını okumalıyız. Eğer bu şekilde vakitlerimizi değerlendirirsek, okursak konuştuklarımız da onlar olacaktır mutlaka. Ama okumadan biz onları konuşamayız. Siyaset okuyoruz, siyaset konuşuyoruz. Film bakıyoruz, görüyoruz, dinliyoruz, film konuşuyoruz. Şarkı duyuyoruz, şarkı söylüyoruz. Ne duyarsak, ne görürsek kalbe iniyor, kalp onu lisana vuruyor. Onun için kişi Müslüman, mümin bir kimse mutlaka vakitlerini, hele şu mübarek 3 ayların ki Şaban-ı Şerif'in içerisindeyiz. Bu mübarek 3 aylarda mutlaka Kur'an-ı Kerim'le vakit geçirmelidir. Mutlaka hadisi şeriflere müracaat etmelidir. Siyer kitapları okumalıdır. Hayatında bir kere olsun Kur'an-ı Kerim'i baştan sona manasıyla okumalıdır. Allah-u Teala bizlere inşallah bu konuştuklarımızla amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Boş sözlerden, lakırtıdan cümlemizi muhafaza eylesin inşallah.